P C Hocası'ndan herkese merhaba. Yeni bir NeOlur serisiyle daha karşınızdayız. Bildiğiniz gibi NeOlur serilerinde sizlerin bize iletmiş olduğunuz şeyleri yapıyoruz. Yine bize bir yorum geldi ve siz de likelayarak destek oldunuz.
Evet.
Ne gelmiş bakalım.
Hemen bakalım. Samet Okur demiş ki ne olur LAN kablosunun uzunluğu internet hızını düşürür mü? Artı birleyin görelim yılların efsanesini demiş. altı yüz yetmiş tane de like almış.
Bunu aslında ben de çok merak etmiştim zamanında. Hep şey diye düşünürdüm. Acaba kablonun uzunluğu gerçekten etkiler mi? Hani modemle e, bilgisayarın arkasında gelen o LAN kablosunu mümkün mertebe kısa mı tutmalıyım, ne yapmalıyım falan.
Evet.
Çok çok düşündüğüm şeylerden bir tanesiydi. Bugün bunun üzerine duracağız. Ne yapacağız?
Evet. Hemen şöyle bir ürünümüz var. Şöyle sizlere göstereyim. İçerisinde arkadaşlar altmış metre LAN kablosu bulunuyor. Biz bu LAN kablosunu ne yapacağız? Biraz çılgınlık yapacağız bugün aslında. Biz şu anki bulunmuş olduğumuz konumda sekizinci kattayız.
sekizinci katta.
Binamız on iki katta arkadaşlar. Toplamda yüz seksen tane daire var. Biz bu LAN kablosunun ucuna kameramızı takacağız. Camdan aşağı sarkıtacağız. Ve kablonun tamı tamına altmış metresini kullanmış olacağız aslında.
Hı hı.
En altta da indiğimiz zaman laptop'tan LAN kablosuyla hem internet testi hem de oyun testi yapacağız. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Ben de merak ediyorum açıkçası. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım. Vakit kaybetmeyelim.
Evet, ilk testimizi ofisimizin içerisinde gerçekleştiriyoruz. Laptopumuz burada. İç, aşağıya da götüreceğimiz laptop burada. Modemimiz şurada. Ethernet kablomuz da hemen burada. Takıyorum.
Evet, ilk önce arkadaşlar burada yapacağımız iki işlem var.
Gerçekten bayağı kısa.
Bir tane speed test yapacağız. Şu an ne alıyoruz?
Bakalım, ben de merak ediyorum.
Sonrasında sonrasında bir LoL'e gireceğiz. LoL'de ping değerimiz kaç?
Hı hı.
Modemin hemen yanındayız. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Modem burada, laptop burada.
Hemen köşede görmüş olduğunuz gibi Ethernet'e geçtik. Pingimiz beş arkadaşlar. Hızımız da şu an için seksen seksen bir dolaylarında.
seksen, aynen seksen bir. Bu arada laptop da Sinan'ın arkada.
Evet. <laughs>
Oğuzhan, Oğuzhan burada render yapıyor.
Ya olsa.
Ben de.
Upload'umuz düşük arkadaşlar.
Evet, upload'umuz.
Yayınlarımızda bu yüzden kalitemiz biraz cici oluyor ama yapacak bir şey yok. Evet. Pingimiz beş, download'umuz seksen iki nokta otuz beş, upload'umuz üç nokta otuz dokuz çıktı. Şimdi istersen bir de oyuna girelim.
Evet. Şöyle söyleyeyim, ben LoL'de hep oynadığım için ofiste söylüyorum.
Hı hı.
Ortalama on dört, on beş, on sekizi maksimum aldığımız ping değeri.
Ping değerleri bu şekilde diyorsun. Tamam, bir de deneyelim bakalım. Şu an on üç M S dolaylarındayız. on üç M S aynen.
on üç bayağı iyi lan. Normalde on üç almıyoruz bile.
Bakayım şöyle biraz haritada dolandırayım ekranı. Bayağı on üç M S. Bayağı bayağı on üç. Nerede Renekton? Renekton aşağıdaymış. Ben aşağı iniyorum. on üç M S, hala on üç M S.
Aynen, az çok belli oldu ya. on üç M S.
on üç yani. on üç hiç hareket etmiyor. on üç.
Aynen, oyun içerisinde şu anda. Daha ne olsun yani on üç.
Yani daha ne olsun, on üç M S. Hiç hareket etmedi hemen hemen.
Evet.
Evet hocalar, şimdi e, ofisteki testimizi burada noktalandırıyoruz. on üç M S'te kaldı. Herhangi bir sıkıntımız yok. Zaten e, daha öncesinde de speed testimizi gerçekleştirmiştik. Orada da sonuçları gördünüz. İsterseniz bir de ofisin aşağısında kameramızı artık sarkıtalım.
I don't want no scrub. Scrub is a girl that can't get no love from me. Sitting in the passenger side of our best friend's ride, try to holler at me.
Baby girl, you stay on my mind, fulfill my fantasy. Tell me how you feel. I think about you all the time. I see it in my dreams.
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight.
I love cheap thrills.
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight.
I love cheap thrills. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye.
Bakalım altmış metrelik LAN kablosu
Speed testimizi başlattım.
fark oluşturacak mı?
Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Heyecan dorukta.
Tararım. Yine beş M S.
Evet, beş pingle başladık. Güzel başladı.
İnternetimizde de neredeyse hiç kayıp yok.
Oo.
Hatta kayıp yok yani.
Olması lazım ya Bahadır.
Hiçbir kayıp yok. <laughs> Gördüğünüz gibi hiçbir kayıp yok arkadaşlar. Upload'umuzda da yok. Upload'umuzda da kayıp yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pingimiz beş, download'umuz seksen iki otuz yedi, upload'umuz da üç yetmiş beş yetmiş üç. Yani herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi isterseniz bir de oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuzda on dört M S'i görüyoruz. Yukarıda on üç M S'le oynuyorduk. bir M S'lik şöyle bir artma olmuş açıkçası. E tabii ki de bataryadan oynadığımız için Sinan'ın laptopu otuz F P S'e sabitlemiş durumda. Onun da altını çizeyim. F P S neden böyle demeyin. <laughs> Şöyle hızlandıralım. Minyonlar fight aşamasına gelsin. Biz de iki tane minyonu vuralım. Şu an çünkü adamla çok fightlaşmaya gerek yok. İki tane de skill sallayalım şöyle. <laughs> on beş M S, iki M S'lik on dört M S, on beş M S. iki M S'lik bir artış var arkadaşlar. Bir tane daha bir skill sallayalım. Yani skill'i inanılmaz sallamıyor muyum ya? Mükemmelim yani.
Yani Oto Dünya da çok iyi Bahadır ya.
Evet, çok iyi. <laughs> Evet, level atladık. Hemen verelim. Şunu ben E'yi acaba nasıl kullanabilirim? Oo bak kullandım, inanılmaz. Bir tane de Q atayım şuraya. Oba, minyonu da aldım. bir M S'lik, yer yer iki M S'lik. Yani on beş M S'e kadar çıktığı da oldu. bir M S artması var.
Evet.
Pingimizde çok küçük bir artma var. Onun dışında hızımızda herhangi bir problem yok. Ve speed testte zaten herhangi bir problem çıkmamıştı.
Aynen.
Değerler hemen hemen aynı çıkmıştı zaten.
Tamam.
Testimizi burada noktalıyoruz. Evet, hem ofisimizde hem de aşağıda testimizi gerçekleştirdik. Testler aynen şöyleydi.
Evet.
İlk etapta ofisimizi yaptığımızda beş ping bulduk. seksen iki dolaylarında download, üç nokta bilmem kaç dolaylarında da upload görmüştük. Aşağı indik, aynı değerleri gördük.
Evet, hiçbir fark olmadı hemen hemen.
Ofisimizde LoL oynarken on üç M S ile oynamıştık sabit olaraktan.
Evet.
Aşağı indiğimizde on dört ile oynadık. Ara ara on beşe çıktı indi ama genel olaraktan on dört ile oynadık.
on beş. Evet.
Yani ne oldu?
Ee, aslında sonuç olarak bir şey olmadı. Burası teknik sonuç bölümü arkadaşlar.
Hı hı.
Bizim kullanmış olduğumuz kablo cat altı kablo. Yani cat beş kablolara göre biraz daha standartları yüksek. Aynı zamanda mesafe arttıkça daha iyi iletkenliği olan bir kablo diye söyleyebiliriz. cat beş kullansaydık yüz metreden sonra mesafemiz ve hızımız düşebilirdi. Onun testini gerçekleştirmedik ama teknik detaylar bölümünde şu anda ekranda gördüğünüz görüntülerde de özellik olarak yazıyor. Onu da söyleyelim. cat altı kablolarda diyorlar ki elli beş metreden sonra hızda biraz düşme olabilir. Bizim kablomuzda altmış metreydi. Videonun başında söylemiş olduğumuz gibi.
Hı hı.
Ama gördük ki çok fazla bir düşüş, hatta hiç olmadı yani.
Ama şimdi bunun maksimum hızından kapasitesi olsun sana hani on gigabitlik hız
Yani.
Aynen.
olsun sana dokuz nokta dokuz nokta dokuz olsun yani.
Yani. Yani.
Ne olur ne olabilir yani.
Ee, elli beş metreden sonra on gigabitlik hızı tam verimli alamıyorsun.
Evet.
Ya veremesin, bir gigabit versin. Bizim ofisimizde ne var ya?
Versin de. <laughs>
<laughs> Ne var acaba?
Abi bunu
Yani toparlayacak olsak şunu söyleyelim. Modeminizin yanında olmasıyla iki odada, üç odada veya farklı bir lokasyonda olmanız çok fazla fark etmiyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım ve bu videoda bunu görmüş olduk.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Elbette ki kablo kullanırsanız bunun altını çizelim. Wi-Fi ile tabii ki de farklılıklar olacaktır. Kablo kullanırsanız, cat altı kablo kullanırsanız yani evin sonundan da rahatlıkla kullanabilir, çekebilirsiniz.
Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine önümüzdeki hafta ne olur serisine devam ettiğimiz gibi ne olacağını siz belirliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmına en çok beğeni alan ne olur serisini uygulamaya devam ediyoruz. Şimdi bir kardeşimiz vardı, Samet Okur, fikrin sahibi. Bizden bir hediye kazandı. Aşağıdaki iletişim kısmından bizle iletişime geçsin. Biz hediyesini kendisine gönderelim.
O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.